Herkese selamlar. Bugünkü kutu açılışımız Xiaomi TV Box S 2. nesil bir Android TV Box'ımız. SEC marka 58 inç bir televizyon sahibiyim webOS işletim sistemli. Yaklaşık alalı belki 1-2 sene oluyor. Kanalımda videosu da var. Sadece biraz kasmalarım başladı. Sadece Netflix'te bazı dizilerde, ya tüm dizilerde de değil, bazı dizilerde kasmalarım başladı. Sırf onun için aldım. Fiyat 1.900, 1.800, 1.700 civarlarında geziyor şu an ürünün. Artık kaça denk getirebilirseniz. Birlikte hem kutu açılışını hem kurulumunu yapalım istedim. Aldığım zaman sadece garanti belgesini imzaladılar. Şurayı yırttılar. Onun dışında kutuyu açmadım. 4K Ultra HD özelliğinin yanında Dolby Atmos, işte OK Google sesle konuşma şeklinde bazı özellikleri var. Zaten bildiğiniz çoğu kişi biliyordur. Ben sadece kutu açılışını yapalım, birlikte kuralım istedim. İçerisinden HDMI, TV box'ımız, kumandası ve adaptörü çıktığı gözüküyor. Şu şekilde göstereyim. İkinci nesil ibaresi var. Biliyorsunuz bunlar çıkalı bayağı oldu. Kaç yıl oldu hatırlamıyorum. İkinci nesilde diğerinden bir tık daha hızlı vesaire olduğu yazıyordu. Her şey kağıt üzerinde doğrudur. Hem hep birlikte kutu açılışını yapalım. Bir de Disney uygulaması yok bu SEC TV'lerde. Sanırsam bir lisans sorunu varmış. Lisansını alamamışlar vesaire vesaire şeklinde birkaç bir şey okudum arkadaşlardan. Aslında Nextstar'ın da bir tane Android TV Box'ı vardı. O da fena durmuyordu aslında. Özellik yönünden 4 RAM 64 depolama gibi bir şey vardı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Bunun ROM ve RAM kısmı düşük. Aslında biraz hadi RAM değil de ROM kısmı arttırılabilirdi. 8 GB mı ne ROM'u var. Büyük ihtimalle bunun çoğunu sistem kullanıyordur. Bakalım ne yapacağız. Bazıları flash bellekle hafızalarını arttırmışlar vesaire de bu çok sağlıklı bir sistem değil. Bu arada ürün Migros'tan alınma. Orada biraz daha pahalı. Şu şekilde açılan kutulardan nefret ediyorum. Kesinlikle yırtılmadan açılmıyor.
Şöyle koyalım.
Başladım şimdi. Bakın açıyorum.
Evet, kutu açılışına birlikte geçtik.
Şimdi bunu açıyorum.
Onu masanın üstüne koy. Aferin.
Koydum.
Tamam, kutu içeriğinde başka ne var? Aziz Bey. Hadi bakalım, aç bakalım, o yuvarlağından tut, yukarı kaldır. Evet.
Zor açılıyor.
Zor mu açılıyor? Şunu ben şöyle bir kenara alayım.
Evet. Aha, açıldı.
Hadi bakalım.
Şuradan açarsam olacak bence. Zor aç.
Ben yardım edeyim. Bak. Ben yardım edeyim. Aç bakalım şimdi.
Açtım. Şu anda arıyorum. Böyle bir şey var.
Evet, böyle bir kitapçık var.
Hı. Böyle bir şey var.
O ne? HDMI kablosu.
Evet.
Söyle.
HDMI kablosu. Bu da kumanda.
Hemen ver bakalım. Onu da klavyenin üstüne koy. Tamam, orada dursun.
Kumandayı koyduk. Şimdi
Başka? Bir de evet, şarj aleti var değil mi?
evet, şarj alet.
Aferin.
Şarj alet.
Çıkar bakayım onu. Koy masanın üstüne.
Gördüğünüz gibi aldık. Şimdi koyduk.
<laughs> Bir adet HDMI 4K ileten.
Oy. Evet.
Sadece biraz kısa sanırsam. Şu şekilde kumanda. Kısa yol olarak Netflix, Prime Video, YouTube ve Apps kısmını atmışlar. Ya benim kumandamdan çok bir farkı yok. Bizim kumandamız nerede?
Bu da.
Yani benim kumandamın yarım hali. Netflix, YouTube, Amazon, app yeri, Home. Yani çok bir şeyi yok yani. Artısı yok. Sadece sesle özelliği var. Cihaz şu şekilde. Yalın. Üzeri mat. Plastiği biraz düşük bir kalite. İkinci nesil yazmışlar. 4K olduğunu belirtmişler. Model no vesaire vesaire yazıyor. Onun dışında keşke bir tane Ethernet kablosu olsaymış. Bunun için bir dönüştürücü almayı düşünüyorum. Ethernet için. Ethernet çünkü ta diğer odadan geliyor. Şimdilik ben Ethernet'i bağlayabilir miyim? Bağlayamam. Dönüştürücüm yok. HDMI ve bağlantısını yapayım. Daha sonrasında devam edelim videomuza. Kurulum kısmında. Evet, kurulumunu yaptım. Videoya devam edelim. Şöyle bir daha önce House Pratiğin aparatını almıştım. Bunu televizyonun biraz büyük üstüne koymayı düşünüyorum ki arkasında tam üstünde dümdüz şekilde dursun. HDMI ve güç bağlantısını yaptım. Sadece biraz kabloları çok kısa. Hem HDMI olsun hem güç kablosu olsun. Şimdi ışığı kapatalım Edil'cim. Televizyonlarımızı açalım.
Önce Sek marka televizyonumuzu açıyoruz. HDMI kaçtaydı ona da bakmam lazım. Tuşlara TV yönlendirmek için 0 ve en az direkt cihaz açılım sağlandı. Hemen bakalım gösterdiği iki tuşa. Edizciğim şu iki tuşa basılı tut. Evet. Basılı tut. Bekle. Biraz yaklaş. Bekle. Tut tut.
Tutuyorum. Şu anda ben tutuyorum.
<laughs> Evet. Bırakman da lazım sanırsam. Kumandanın içinde pil var mı vesaire hiç bakmadım ben bu arada ya. Bir piline vesairesine bir bakayım. Evet, pil koymayı şimdi akıl ettik. Şimdi aşağı doğru in bakalım.
Nasıl?
Dur bakayım. Hemen ben sana yardım edeceğim. Bak şurada var ya tuş.
Şu iniyor.
Aşağı doğru. Dil seçimimizi yapalım. İn in in. İn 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 in. Ben sana dur diyeceğim. İn. Bas bas bas. Bak in. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam, şimdi oka bas ortadaki. Evet, Ediz'le kurulum yapıyoruz. Bölgenize in aşağıya. Yine. Ben sana dur diyeceğim. İn. Ben biraz daha şöyle geri plana gideyim. Ediz kursun. Dur. Tamam, çok iyi. Yine oka bas.
Şimdi
Şurayı şöyle netleyelim.
böyle bir şey geldi şimdi.
Dur şimdi halledeceğiz. Şöyle ayar yapamadım bir türlü. Evet, Wi-Fi kurulumunu yaptım sadece. Şöyle ekran parlaklığımızı da düşürelim. Açılmasını bekliyoruz. HDMI bu arada direkt televizyon gördüğü nasıl bir şeyse hiçbir ayar yapmadan direkt kumandadan birlikte açılıp kapatabileceğim uyarısını verdi. Normalde ben ayarlanıyor diye biliyordum. Şu şekilde flaşımızı da açalım. Şöyle yapalım. Kapatayım şimdi flaşı, Ediz kuruluma devam etsin. Ya da e-postayı vesaire girdikten sonra devam edelim. Evet, videomuza devam ediyoruz. Sadece mail vesaire kurdum. Daha sonra TV'nizi kontrol edin kısmına geldi. TV'nizi açıp kapatabilir ve ses düzeyini ayarlayabilirsiniz. Yani az önceki bana çıkan uyarıda belirtildiği gibi tek kumanda üzerinden büyük ihtimalle bunu gösteriyor.
Evet. Xiaomi Box'ınız başarıyla kurulmuştur. Bitti diyelim. Şartlar ve koşullar onayladık. Uygulamaların yüklenmesini bekleyelim şimdi. Şimdi benim uzun yıllar önce aldığım bir kumanda vardı. Piranha marka. Hem fare hem tuş takım olarak. Ediz, göster kumandayı kameraya. Getir bakalım. Şu tarz bir kumandamız var. Bir saniye. Şu tarz. Şöyle net görünüyordur. Şu kısım dokunmatik. Bununla fareyi kullanabiliyorsunuz. Üzerlerinde yine multimedya ve tam tuş takımı var. Tam bilgisayara göre. Bilgisayarda da vesaire de kullanabiliyorsunuz ki her şeyde kullanabiliyorsunuz. Bununla birlikte bunu da kullanmayı düşünüyorum. Kolay olsun diye. Fakat bakalım kumandası ne kadar yeterli olacak. Uygulamalar yükleniyor. Bunu sizin için durduruyorum. Bitince tekrar videomuza devam edeceğiz. Şu an %27, %28 civarlarında. YouTube, Netflix, Amazon, Disney vesaire onların kurulumunu bekliyoruz. Daha sonrasında devam edelim. Evet, fareyi oynat bakayım Ediz. Hı. Çok güzel. Şimdi kurulum tamamlandı. Bir saniye, basmayı bırak. Ya da keşfetmeye başlayın. Bak orada bir yazı var. Onun üstüne getirsene bir. Heh. Tamam. Evet, kurulum tamamlandı. Şu şekilde göstereyim. İçeriğinin detaylı incelemesini sonra yapacağım. Çünkü birkaç tane Arap kanallarında özellikle Downloader diye bir programdan, yani APK dosyası gibi bir şey büyük ihtimalle kurup farklı IPTV'ler, farklı ücretsiz platformların açılışlarını yapıyor. Özellikle şu yukarıdaki arkadaşları. Bunları deneyeceğiz bir sonraki videoda. Fakat çok sayıda telif yiyorlarmış sanırsam. Telif yiyene kadar ben videoları paylaşırım. Sadece bu kutu açılışıydı. Maksat kurulumunu yapalım. Daha sonra topluluktan veya farklı yerden kısa kısa videolarını paylaşabilirim eğer isterseniz. Video içeriğimiz bu kadardı Ediz'cim. Oyun oynamayı sonra yaparsın. Işığı aç bakalım bir. Işığı aç bakalım. Hı. Karşıda hemen çekim yapıyoruz. Gel bakalım hadi. Bir şey söylemek ister misin? Söyle.
Herkese sizi seviyorum.
Hı. Utanmadan söyle. Utanma.
Kendinize iyi bak. Hadi bay bay.
İyi bakın. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Aferin sana. Bu arada Xiaomi TV Box için şöyle bir ekleme yapacağım. Daha önceden aldığım Piranha marka şu şekilde bir USB hub'um var. Zaten kumandayı göstermiştim bunu kullandığımı. Onun yerine hazır aklıma gelmişken şunu da göstereyim istedim. Şöyle bir Air Mouse'umuz var. Everest marka. Yine bu da işe yarayacaktır bazı şeylerde. Ki bununla da kontrol edilebiliyor.
Bence ikisi birleştiğinde gayet kullanılabilir bir şey oldu. Özellikle yazı vesaire yazarken ya tuşlu ya da bununla direkt kullanım sağlayabilirim. Hazır sizin de aklınızda olsun diye göstermek istedim. Bunu da Şok Market'ten 40 değil, bu 100 ya da 100 ya da 150 lira civarlarında bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam, ama 100 lira da olabilir. Daha önceden daha ucuzdu. Büyük bir kolaylık. Bunu da yine bilgisayar vesaire her şeyde kullanabiliyorsunuz. Bunu da eklemek istedim. Tekrardan iyi seyirler dilerim. Şöyle kısacık bunu bir araya eklerim.